Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yapı kapışması 2 hiç videosu çekiyoruz.
Evet arkadaşlar.
Bu videoda masa yapacaklar.
Jüri de abim arkadaşlar her zamanki gibi.
Evet. Hadi başlayın.
Yanımızda yine.
Biz eşler hazırlayalım.
Arkadaşlar işte böyle bir şey oldu arkadaşlar.
Evet, şu anlık bir şeye benzemedi gibi ama devam edelim biz. Yapmayız.
Belki vücudu yapalım.
Arkadaşlar yorumlara yazın ne yapalım? Şehir yapalım mı ya da McDonald's falan isterseniz yorumlara yazabilirsiniz. Sizce nasıl şu anlık?
Ben de şu an çok bir şey benzemiyor.
Fena değil bence. Bu Skyles çok kötü yapıyor ya. Baksana Skyles ne yapmış?
Ya.
Bir yapmış şu anda. Gözükmüyor. Neyse. Zaten en son göreceğiz onu kendi.
Bence çok güzel şeyler yapmışlar.
Bilmiyoruz artık. Skyles arkadaşımız çok oynadığı için Minecraft'ı bilir her şeyi. Biz çok oynadık tabii Minecraft'ı. Bilgisayardan veya her şeyden oynadık. Benim masa yapmak aşırı zor değil.
Yani o kadar.
Kafa yorarsan yaparsın. Kafa yormadan yaparsın.
<laughs> Beynim bitecek o zaman da.
Yaparsın yani bir şey. Şu an deminki bir şeye benzemedi. Sanki 4 tane kule yapmış. Sanki şey Çin seti yapmış. Yüksekten kule yapmış arkadaşlar.
Ne için eti hesaplamam lazım. Hesaplarım doğru.
Bu nasıl şey? Yamuk yumuk olmuş uçları. Devam etsene böyle.
Ya arkadaşlar çok üstüme geliyorlar.
Hayır kanka devam et. Dur dur.
Evet arkadaşlar böyle yaptım arkadaşlar. Sizce nasıl olmuş arkadaşlar? Bu kadar bir şey yaptım. Şurası sandalye arkadaşlar. Sandalye yaptım arkadaşlar buraya işte. Bence güzel oldu. Şimdi arkadaşlar buraya da bir tane sandalye yapacağım arkadaşlar. Ve bitecek. Bence güzel oluyor arkadaşlar. Siz de yorumlara yazın nasıl olmuş diye. Bence güzel. Kimse bu kadar güzel yapamaz.
Üstüne yemek bile koydum. Anlaşılıyor yemek masası oldu. Bence 10 numara. Evet arkadaşlar. Ya bitirdim ben yapımı.
Evet, şimdi ikisi de bitirdi. Şimdi puan vereceğim onlara. Nebi, seninki görelim ilk olarak. İlk olarak seninki göster kendi yapını. Masa yapacaklardı sen de yani.
Sandalye sandalye. Sandalyeler birazcık farklı, şeyleri farklı ölçüyorum. Ama bir şey olmaz. Bak şimdi altına göstereyim sana. Şuraya içine yani nasıl hani böyle bazılarının altında böyle çivi vida gibi bir şey oluyor ya.
Yapamazsın. Öyle yapması çok zor.
Ağacın çok saçma.
Şimdi gel o Scar'ı Hades'in şeyine gidelim.
<laughs> Saçma. Burada bak ama benim ayrıyetten bir yemek de var.
Evet. Sen biraz sanki yani yemek masası yapmışsın.
Yemek masası oldu.
Şimdi Scar Hades'in şeye gidelim. Scar Hades'in bu mu?
Bu yemek yapmamış. Bu ne? Karpuz. Elma. <laughs> Havuç. Kaan.
Hadi içine bakalım, içine bakalım. İçine bakalım.
Benden büyük yemek yapmış.
Bakayım. Tamam arkadaşlar, puan verdim. Şimdi size açıklıyorum. Scar Hades'e yani puanım 5.
Bana.
Nebi'ye puanım da 8. Çünkü Nebi güzel yapmış. Scar Hades de şey yapmış. Scar Hades sandalye değişmiş yapmış. O yüzden arkadaşlar bu videodan da bu kadardı. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bu videoda inşallah 100 abone oluruz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Bye bye.
Bay bay.